Oyun, yazılım, mühendislik ve uzun ömürlü kullanım için bir laptop istiyorsak RTX 4070 laptoplar gayet mantıklı ama burada da çok seçenek var. Fakat hiç kafanız karışmasın çünkü doğru yerdesiniz. Herkese merhaba dostlar, ben Ozan. Alınabilecek en iyi RTX 4070 laptopları kısa kısa inceleyeceğiz. Burada cihazları seçerken sadece fiyat ve özelliklere bakmadım. Açıkçası bu cihazlar dışında da başka bir 4070'e bakmanızı önermiyorum. Çünkü deneyimiyle, genel dengesiyle en iyi cihazlar olacak. Fakat alırken de satıcılar ve nereden aldığınız çok önemli. Bu laptopların hepsinin güvenilir satın alma linkleri açıklama ve yorumlarda olacak. Oradan almanızı öneririm. Ve bana sorarsanız bu aralar bir laptop almayı düşünüyorsanız bence vakit kaybetmeden almaya çalışın derim. Çünkü özellikle Nisan'dan itibaren taksit kısıtlaması gelecek. Yani şu anda laptop almak için en uygun zaman. Ayrıca bu seriyi her ay güncelleyelim mi? Güncelleyelim diyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz önemli. Şimdi en uygun fiyatlı ve benim de fiyat performans olarak favori laptoplarımdan Asus TUF A15'i görüyoruz. Bu laptopun en önemli artısı işlemci, ekran ve kasa kalitesi. Ryzen 9 7940HS gibi 8 çekirdek ve 16 threadlik bir işlemciyi görüyoruz. Bu işlemci hem yüksek performanslı hem de fazla ısınmıyor. RTX 4070'in 140 Watt'lık tam performans versiyonuyla karşılaşıyoruz ve burada ekran kartının gücünden tam olarak yararlandığımız Advanced Optimus desteği de bulunuyor. 16 GB RAM 8x2 4800 MHz olarak gelirken 15.6 inç Full HD 144 Hz IPS %100 sRGB olmasıyla renkleri olduğu gibi veriyor. Yani ekran kalitesi olarak da Photoshop, Video Edit gibi işlerle uğraşıyorsanız bu ekran kesinlikle yeterli olacaktır. Oyun tarafında da Ryzen 9 ve RTX 4070 çok iyi işler çıkartıyor. Last of Us gibi AAA oyunlarda en yüksek ayarlar 90-100 FPS'leri rahatlıkla görebiliyoruz. CS2, Valorant gibi e-spor oyunlarını 300 FPS üstünde oynayabiliyoruz. Genel olarak malzeme kalitesi ve klavye hissiyatı da başarılı bir laptop. Bu fiyatlarda da tartışmasız en iyi cihaz diyebilirim. Ben AMD istemiyorum. İşlemci performansının da benim için çok yukarıda olmasının bir önemi yok diyorsanız Asus TUF F15'in i7 13. nesil versiyonunu da alabilirsiniz. Fakat benim kesinlikle favorim Ryzen 9 işlemcili olan Asus TUF A15. Uzun vadeli kullanacaksanız Asus TUF A15 çok daha mantıklı. Listenin ikinci sırasında özellikle laptop aldıktan sonra hem bir yükseltme yapmak istemiyorum hem de 2K ekran ve yüksek tazeleme isteyenler için HP Victus 16'nın Ryzen 7 7840HS ve RTX 4070'in 120 Watt'lık versiyonunu görüyoruz. 16.1 inç QHD 240 Hz ekranıyla da hem akıcılık hem de görsel deneyim yönünde ekran kalitesi olarak çok sağlam bir laptop. RDR2, God of War tarzı yüksek grafikli oyunları 2K'da oynamak istiyorsanız bu laptop bu fiyat bandında Alabileceğiniz en iyisi diyebilirim. Ve sadece performans olarak değil, soğutma sistemi de Victus 16'da oldukça güçlü. Yani ısınma problemiyle hiçbir şekilde karşılaşmayacağız. Ama benim birinci önceliğim ekran kalitesi değil, işlemci olarak gerçekten sağlam bir laptop istiyorsanız Victus 16'nın 2024 versiyonu i7 14. nesil HX serisi performans olarak bu fiyat bandının en iyi işlemcisini görüyoruz. 20 çekirdek ve 28 threadlik bir yapıya sahip. Sadece oyun için değil, video edit, render, mühendislik için de çok sağlam bir işlemci diyebilirim. RTX 4070'in 120 Watt'lık versiyonu 32 GB RAM ve 1 TB SSD ile de birlikte geliyor. 16.1 inç Full HD 144 Hz bir panele sahip. Burada özellikle daha yüksek FPS beklentiniz varsa bu işlemciyle beraber yüksek grafikli oyunlar en üst ayarlarda 100 FPS üstünü de rahatlıkla görebileceğiz. Yani saf güç isteyenler için 50.000 60.000 bandında en iyi laptop. Dördüncü sırada eğer tasarımıyla, malzeme kalitesiyle daha premium bir laptop istiyorsak Asus'un ROG Strix G16 modelini görüyoruz. i7 13. nesil 13650 HX işlemcisi kullanılmış. 16 çekirdek ve 24 threadlik bir yapıya sahip. Bu işlemcinin HX serisi olması yine önemli bir detay. RTX 4070'in de 140 Watt'lık tam performans halini görüyoruz. 16 GB RAM, 1 TB SSD'nin yanında bu laptopu aldıktan sonra yükseltmeleri de kendimiz yapabiliyoruz. 16 inç Full HD Plus ve 165 Hz'lik ekranda gelirken metal kasası tamamen RGB klavyesiyle tasarımsal açıdan da bir oyuncu laptopu olduğunu rahatlıkla hissettiriyor ve şu anda indirimde olan bir cihaz. Normalde bu fiyatlarda ROG Strix'in 4060'lı modelleri bulunuyor. Önceliğim işlemci değil, daha premium bir laptop olsaydı bu laptopu kesinlikle alırdım. Listenin 5. sırasında yine üst segment bir laptop olan Acer'ın Predator serisinden i7 13700 HX işlemcili 16 GB RAM ve 1 TB SSD'li olan versiyonunu görüyoruz. RTX 4070'in 140 Watt'lık versiyonu bu laptopta kullanılmış. Bu cihazın en önemli artısı kompakt yapısı ve metal kasası. Tasarım olarak da Asus'un ROG serisi kadar oyuncu laptopu olduğunu bağıran bir laptop değil. Daha hafif, kompakt bir yapıda diyebilirim. Performanstan kısmadan daha taşınabilir bir cihaz istiyorsanız Acer Predator oldukça mantıklı. Ayrıca bataryası da oyuncu laptopuna göre iyi olan bir cihaz. Ortalama bir kullanımda prize bağlı olmadan 4-5 saat kullanabiliyoruz. Bu noktada soğutma ve kasa kalitesi daha iyi bir seviyede olan HP'nin üst segment Omen 16 modelini görüyoruz. i7 14. nesil RTX 4070'in 140 Watt'lık versiyonu 16x2 32 GB RAM bu laptopta var. 16.1 inç IPS %100 sRGB Full HD Plus ve 165 Hz'lik bir paneli de burada görüyoruz. Bu laptopu koymamın en önemli sebebi Omen 16 Victus 16'dan hoparlör, malzeme kalitesi, klavye hissiyatı ve RGB olmasıyla öne çıkıyor. Render veya mühendislik için bir laptop alacaksanız 65.000 bandında en iyi laptop. Ama ben büyük ekranlı ve MSI istiyorum diyorsanız MSI Katana 17'yi görüyoruz. i7 13. nesil işlemciyle gelirken 32 GB RAM ve 1 TB SSD de bu laptopta var. 17.3 inç Full HD 144 Hz bir panelle geliyor. Kasa kalitesi ve batarya performansı da bu fiyat bandı için gayet yeterli. İşlemci konusunda bu fiyat bandında geride kalsa da büyük ekran istiyorsak RTX 4070'li alınabilecek en mantıklı laptop diyebilirim. Ve son sırada da RTX 4070'li en kaliteli laptopu istiyorsam güncellenmiş kasasıyla MSI Sword 16'yı görüyoruz. i7 14. nesil HX serisi işlemci burada da kullanılmış. 32 GB RAM 16x2 ve 5600 MHz olarak konumlandırılmışken 1 TB SSD, IPS 16 inç Full HD Plus çözünürlüğün yanında 144 Hz'lik paneli de burada görüyoruz. Tamamen metal kasası, sıvı soğutma, Dolby Atmos hoparlörler ve 4 bölge RGB klavyesiyle tasarımsal açıdan oldukça şık bir laptop diyebilirim. Ve soğutma sistemi genel deneyimiyle de aldığınızda en az 5-6 sene üst seviye performansını rahatlıkla koruyacak bir laptop. Dostlar, şimdi son olarak da favorilerimden bahsedeyim. Burada eğer bütçem çok yüksek değil ve fiyat performans olarak alabileceğim en iyi laptopu istiyorsam kanalda 4060'ı modelinde incelemesi olan Asus TUF A15'i alırdım. Ryzen 9 işlemci RTX 4070'in 140 Watt'lık versiyonuyla ekran kalitesi ve genel deneyimini düşündüğümde 50.000 bandında alınabilecek en iyi laptop. Bütçem 55-60 bin arasındaysa da Victus 16'nın 2024 modelini, yani i7 14. nesil işlemcili olan versiyonu favorilerim arasında. Daha çok masa başında, yani çok fazla yanımda taşımıyorsam Asus ROG çok mantıklı iken kompakt bir laptop istiyorsam Acer Predator favorilerim arasında. Büyük ekran için MSI Katana ve her yönüyle en iyi 4070 laptop alacaksam MSI Sword 16'yı rahatlıkla önerebilirim. Bu fiyatlar bu piyasa şartlarında 4070'li laptoplar için gerçekten uygun kalıyor. Alacaksanız vakit kaybetmeden almaya çalışın derim. Fakat alırken de satıcılar ve nereden aldığınız çok önemli. Bu laptopların hepsinin en ucuz ve güvenilir satın alma linkleri açıklama ve yorumlarda olacak. Oradan rahatlıkla alabilirsiniz. Bu laptoplar dışında başka bir 4070'li laptopa da bakmanızı önermiyorum. Çünkü kronik sorunlardan uzak ve aldıktan sonra sorun yaşamayacağınız en uzun ömürlü laptoplar bunlar. Herhangi bir sorunuz olursa da yine yorumlarda yazabilirsiniz. Ve özellikle bu videolar çok fazla araştırma ve bir o kadar da emek istiyor. Bu serinin devamı için abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ben Ozan ve sonraki videoya kadar hoşça kalın.